Merhaba gençler. Bugünkü 9. sınıfta tarih sorularını cevaplayacağız. Birinci sorumuza baktığımızda İbn Haldun olayların kendilerine has özellikleri olduğunu ve bir zincirin halkaları gibi daha sonra meydana gelen olayları etkilediğini vurgulamıştır. Buna baktığımızda buna göre İbn Haldun'un tarih biliminin neden sonuç ilişkisi kurma, belgelere dayanma, objektif olma özelliklerinden hangilerine dikkat çektiği savunulabilir. Burada cevabımız ne olacak? Neden sonuç ilişkisi kurma olacak. Neden derseniz çünkü birbirinin arkasında ne yapacaktır? Devam edecektir. Yani bir olayın nedeni başka bir olayın sonucu olabilir. Bir olayın sonucu başka bir olayın nedeni olabilir. Bu sebeplerden dolayı cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda sosyal bir bilim olan tarih, bilimsel bilgiyi ortaya çıkarmak için kaynaklardan yararlanır. Çünkü kaynak olmadan tarihi gerçekleri ortaya çıkarmak ve onları yazmak mümkün değildir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin bilimsel bilginin ortaya çıkarılması etkisini daha az olduğu söylenebilir demiş. Az olana bakacağız. Mesela yazılı kaynaklar daha güvenilirken yazılı olmayan kaynaklar daha az güvenilirdir. Baktığımızda anlaşmalar yazılı, kitabeler yazılı, paralar yazılı, fermanlar yazılı ama efsaneler sözlü kaynaktır. Kulaktan kulağa aktarılır. Bu yüzden efsaneler olamaz. Üçüncü sorumuza baktığımızda aşağıda Kadeş Anlaşması'nın metnine ait bir görsel verilmiştir. Bakın burada Kadeş Anlaşması'nın metnine diyor. Bu görselin incelenmesinde öncelikli olarak aşağıdaki bilimlerden hangisi yararlanılır? Anlaşma devletler arasında yapılır. A devleti ile B devleti arasında anlaşma yapıldı. Devletler arası ilişkileri inceleyen bilim dalı hangisidir? Diplomasidir. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Antropolojiye baktığımızda neydi? Irk bilimi, felsefe neydi? Sorgulama, coğrafya yer bilimi, kronoloji zaman bilimiydi. Cevabımız devletler arası ilişkileri inceleyen E seçeneğidir. Dördüncü sorumuza baktığımızda tarihin konusu zaman içinde insan faaliyetleri, farklı etkilerle meydana gelen değişimler ve insan eylemlerinin sonucunda ortaya çıkan eserlerdir. Ayrıca doğa olayları, sonuçları itibariyle insanları etkilediğinden tarihin konusu içerisinde yer alır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkış nedeninin tarihin konusu kapsamı içerisine girdiği söylenemez. İnsanı ilgilendiren her şey tarihin konusudur. Toplumu ilgilendiren şeyler olması gerekir. Savaşlar, Anlaşmalar, göçler ve ticari faaliyetler sonuç itibariyle toplumu etkiler ya da işte insanlar etkiler. Depremler de etkiler ancak depremler belli depremler sonucunda evlerin yıkılması insanı etkiler. Ya da işte Büyük İstanbul depreminin yaşanması gibi tarihte bir iz bıraktıysa bunlar etkiler. Depremler tek başına tarihin konusu olmaz. Neyindir? Yer biliminin konusudur. Beşinci soruya baktığımızda Sümerler ayın dünya etrafındaki 12 tam dolanımı için gereken 354 günlük süreyi bir yıl olarak kabul edip ay yılı denilen bu süreye 12 aya bölmüşlerdir. Bu çalışma aşağıdaki takvimlerden hangisinin temelini oluşturur? 12 hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı bir takvimdir. Güneş yılı esaslıdır. Rumi takvim güneş yılı esaslı takvimdir. Celali takvim güneş yılı esaslı bir takvim. Miladi takvim güneş yılı esaslı bir takvimdir. Ama hicri takvim ay yılı esaslı bir takvimdir. Yukarıdaki paragrafta ay yılından bahsetmiş. Bu da ne olacaktır? Cevabımız Denizli hicri takvim olacaktır. Miladi 552 tarihinin zaman hesaplaması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 552 tarihi kaçıncı yüzyıldır? Artı 1 ekliyorduk. Artı 6. yüzyıl. 52 kaçıncı yarı? İkinci yarı. Kaçıncı çeyrek oluyor? 0, 24 birinci çeyrek, 25, 49 ikinci çeyrek, 50, 74 üçüncü çeyrek. O zaman 52 olduğuna göre üçüncü çeyrektir. 6. yüzyıl ikinci yarı, üçüncü çeyrek. Yani cevabımız E seçeneği olacak. 7. soruda tarih öncesi çağlarda gelişmelerinden hangileri ateşin gündelik hayatta kullanıldığına kanıt olarak gösterilebilir demiş. Topraktan çanak çömlek yapılması günlük hayatta kullanıldığının kanıtıdır. Madenlerden tarım aletleri yapılması, yani demirden saban orak yapılması günlük hayatta kullanıldığının kanıtıdır. Bitki liflerinden elbiseler dokunması, elbiselerin bitkilerden dokunmasıyla ateşin herhangi bir bağlantısı yoktur. Yani 3 olanları attığımda 2 tane seçeneğim kalıyor. Zaten 2 tanesini işaretlemiştik. Cevabımız B seçeneği olacak. Yukarıdaki özellikler aşağıdaki tarih öncesi dönemi aydınlatan yerlerden hangilerine aittir? Diyarbakır Ergani ilçesi sınırları içerisindedir. Yakın Doğu'daki köy yerleşiminin ilk örneği demiş. Burada köy yerleşiminin ilk örneği Diyarbakır Ergani ilçesi dediği için neresi aklımıza gelecek? Çayönü gelecek bir bilgi sorusudur. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda Anadolu'da tarih öncesi dönemlere ait ele geçen buluntular arasında obsidyen araçlar, insan ve hayvan heykelcikleri, tahıl tohum kalıntıları, deniz kabukları yer almıştır. Bu buluntulardan hangileri bölgede tarım yapıldığına kanıt olarak gösterilebilir?
Obsidyen araçlar bildiğiniz ev aletleri gibi düşünebiliriz. Burada tarımla alakalı olan tek bir şey var. Tahıl ve tohum kalıntıları. Sadece bu olduğu için cevabımız da ne olacaktır? B seçeneğindeki yalnız 3 olacaktır. Yukarıdaki haritada taralı olan bölgede varlık gösteren toplulukların aşağıdakilerden hangisinde uygarlığa katkıda bulundukları söylenemez. Bize bakın Mezopotamya uygarlığından bahsetmiş. Mezopotamya uygarlıklarını hemen bir hatırlayalım. Sümerler, Akatlar, Babiller, Elamlar ve Asurlar olmak üzere 5 tane Mezopotamya uygarlığımız vardı. O zaman burada Mezopotamya uygarlığına ait olmayan bir şey arayacağız. Ay yılı takvimi Sümerler, yazılı kanunlar Sümerler, cebir ve geometrinin bulunması yine Mezopotamya uygarlıklarında mevcuttur. Paranın icadı kimdeydi? Lidyalılardaydı. Lidyalılar ise bir Mezopotamya uygarlığı değil, Anadolu uygarlığıdır. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Çivi yazısını bulan ise yine Sümerler olarak karşımıza çıkıyor. 11. soruya baktığımızda Yunanlarda Thales, Heraklis, Sokrates, Platon ve Aristoteles felsefe alanında çalışmalarıyla iz bırakırken Pisagor matematik, Herodot tarih, Hipokrat ise tıp bilimine katkıda bulunan bilginler olarak tarihe geçmişlerdir. Buna göre Yunanlarla ilgili özgür düşüncenin geliştiği, eğer bir yerde bilim geliştiyse orada özgür düşünce gelişmiştir. Pozitif bilimlerle ilgili çalışmalar yapıldığı, matematiğin olması, tıpın olması pozitif bilimdir bunlar. Bilimsel çalışmaların din adamları gözetiminde gerçekleştiği, gençler burada din adamlarıyla alakalı hiçbir şeyden bahsetmemiştir. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Yani B seçeneğinde mevcuttur. 12. sorumuza baktığımızda bu iki durum birlikte dikkate alındığında yapılacak en genel değerlendirme aşağıdakilerden hangisidir? Nil Nehri'nin taşma zamanını tespit etmek için güneş yılına dayalı takvim Mısır'da bulunmuştur. Bakın ihtiyaçtan Nil Nehri taşıyor, tarlalar su altında kalıyor, tarla sınırları bozuluyor. Bu sebeplerden dolayı ne yapıyorlar? Bilimsel araştırmalar yapıyorlar. İkincisi, Mezopotamya'da tapınaklara gelen ürünlerin depolanması için tutulan kayıtlar çivi yazısını ortaya çıkarmıştır. Çünkü tapınağa getirilen ürünler karışmaya başlıyor. Bu yüzden de yazıyı buluyorlar. Mezopotamya tarihi çağlara daha erken geçmiştir. Hayır, böyle bir şeyden söz edemeyiz. Çünkü Mısır'dan da bahsetmiş. İhtiyaçlar insanları bilimsel faaliyetlere yönlendirmiştir. Evet, birisi Nil taştığı için bunu bulmuş, birisi ürünler karıştığı için bulmuş olabilir. Mısır'da tarım önemli bir geçim kaynağıdır olabilir ama en genelini bize sormuş.
Sümerler'de tapınaklar çok amaçlı kullanılmıştır. Evet olabilir ama Mısır'da var. O yüzden bunu da ne yapamayız? Alamayız. Sümerler bilimsel alanda çalışmalarda bulunmuşlardır. Evet bulunmuşlardır ancak en genel yargıyı sorduğu için bizim cevabımız ne olacaktır? B seçeneğidir. Hem Mısır'da hem Sümerler'de ihtiyaçlar bilimsel çalışmaları ne yapmıştır? Doğurmuştur. Sorularımız burada sona erdi.